Arda Güler, iki bin beşte Ankara'da doğdu. Küçük yaşta futbola başladı, top kontrolü ve oyun zekasıyla dikkat çekti. Gençler Birliği'nde altyapı eğitimi aldı, ardından Fenerbahçe'ye geçti. iki bin yirmi birde Süper Lig'de Fenerbahçe formasıyla parladı. iki bin yirmi üç yazında Real Madrid'e transfer oldu. Genç yaşta milli takımda oynamaya başladı ve Avrupa'nın en yetenekli gençlerinden biri olarak görülüyor. Lamine Yamal, iki bin yedide İspanya'nın Mataro şehrinde doğdu. Babası Faslı, annesi Ekvator Gineli. Barcelona'nın ünlü La Masia Akademisi'nde yetişti. on beş yaşında Barcelona A takımıyla maça çıkarak kulüp tarihinin en genç oyuncularından biri oldu. iki bin yirmi üçte İspanya milli takımında oynadı ve resmi maçta gol atan en genç oyuncu unvanını aldı. Çok hızlı, top hakimiyeti yüksek ve yaratıcı bir kanat oyuncusu olarak tanınıyor. Bu kişiliği sevdin mi? Diğer videoda hangi futbolcuyu istiyorsunuz? Yorumlarda